şeritler bile bıraktı. çok şey yazdı. Gözel uşaklar, çok yaşlı uşaklardı. maşallah, öyle bir şey seçme. bunu ama Gözel, yaşlı ve kabiliyetli uşaklardı. Hamsi. Hiçbirini birini ayrılıkta istemiyorum. Hamsi gözel. Çok sağ olun. Ben sağ olun. sağ razıyız. Çok güzel ben bile söylüyorum ki bunlar bile e, bile değil. Yani Tersin e, Nazirliğinin sayfına da koymadılar. Youtube'da da geliştiriyorlar. Maraklıdır. Mektep için güzel bir şey bu. Tebrik ediyorum <laughs> elimler ve vaziyetler. Her bir kız hoş gelmesin. Ve konaklarımız da var. Bugünkü günde bizi terk tek koymadığınızda göre her birisi bir ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben e, direktörümüz Rafael Melim'e, Melim'lere ve Hacer Melim'e çok teşekkür ederim. Çok sağ ki artık geçen hazırlıktan sayısal bu ile. İki yıldır demeyi olan ki Hacer Melim'e bizim uşaklarım ədiyətə çəkirəm. Ona çox sağ olun deyirəm. Bütün ə, ə, arzularına, həyatda nə arzuluş, arzularına çatsın. Hər zaman izi gülər olsun. Qızım şığı ümməlləmə yox, bizim uşaqların həm də anasısınız. Çox sağ olun ki, bizim uşaqlar Kəbrizə nəzə düşüb. Ona çox sağ olun deyirəm. Hər zaman gözsün, sevilsin, heç vaxt əbərlənməsin gözlərimiz. Çox sağ olun. Bir də vaziyyətnin adından ənəsə bütün valideynlərimiz adından həcə dərməyə çox xoşalım deyirəm. Uşaqlara çox xoşalım deyirəm ki, bu günkü gün əziyyət çəkdilər. Axı kəziyətinizin bəhrətinə yerdilər, çox sağ olunlar. Valideynlərə də demək istəyirəm ki, mən öz adımından sizi bolalığınızı təbrik edirəm. Gün o gün olsun ki, ali məktəbə qəbul olsunlar. Bax bu həyecanı həmin il yaşayır. bütün vadenleri öpürem, tebrik edirem. Balalarına bugünkü günü bura ne arzuyla geliblerse bütün arzularına yetsinler. Her birini, uşakların her birini, evlatların her birini öpürem. Öz balam kimi öpüp balama bakıram. Çok sağ olun. Hacer ben de çok sağ olun. Öpürem. Çok sağ olun. yemek istince hoşlu bana. Hamza minnettarım. Burada gelin benimle birlikte sevincimizi gördüğünüzde göre öz kollegalarımı, benimlere, konularlara, hamıya, hamıya teşekkür edelim. Çok sağ olun. Öz vadenlerime susu teşekkür ederim. ki doğrudan bana kömeyleyecek. Şimdi ne yarattık, ne eyledik, ne eylemedik? Demin yani bizim kadar bulumuzu istedik gösterir. Bunlar birinci sınıftı. Ne derece? onlar bağlıdırlar. Ona göre de hamiye minnettar, hamiye teşekkür ederim. bayramı bir daha mübarek olsun. Hamiye çok sağ olun. Sağ olun şahlar. Hamiye